Kırmızı yonca, Trifolium pratense, baklagiller familyasına ait ve birçok sağlık faydasıyla bilinen bir bitkidir. Özellikle yemek takviyelerinde ve bitkisel ilaçlarda kullanılan kırmızı yonca, genellikle Avrupa ve Asya bölgelerinde yetişir. İşte kırmızı yoncanın bazı sağlık faydaları. Hormon dengesini destekler. Kırmızı yonca, bitkisel östrojen olarak da bilinen izoflavonlar içerir. Bu bileşikler, östrojen benzeri etkilere sahip olabilir ve hormonal dengenin korunmasına yardımcı olabilir. Bu nedenle, menopoz dönemi ve menstrüel sorunlar gibi hormonal değişikliklerle ilişkili belirtileri hafifletebilir. Kolesterol seviyelerini düşürür. Kırmızı yonca, içerdiği izoflavonlar sayesinde kolesterol seviyelerini düşürebilir. Özellikle L D L, kötü kolesterolü azaltarak kalp sağlığını destekler. Kanser riskini azaltır. Kırmızı yonca, antioksidanlar bakımından zengin bir bitkidir. Bu antioksidanlar, hücresel hasarı önleyerek kanser riskini azaltabilir. Özellikle meme, prostat ve kalın bağırsak gibi bazı kanser türleri üzerinde koruyucu etkilere sahip olabileceği düşünülmektedir. Kemik sağlığını destekler. Kırmızı yonca, içerdiği kalsiyum, magnezyum ve izoflavonlar gibi minerallerle kemik sağlığını destekler. Bu mineraller, kemik yoğunluğunu artırabilir ve osteoporoz riskini azaltabilir. Cilt sağlığını iyileştirir. Kırmızı yonca, cilt sağlığı için faydalı olan antioksidanlar içerir. Cilt hücrelerini serbest radikallere karşı koruyarak yaşlanma belirtilerini azaltabilir. Ayrıca egzama ve sedef hastalığı gibi cilt rahatsızlıklarında da rahatlama sağlayabilir. Menopoz belirtilerini hafifletir. Kırmızı yonca, menopoz dönemindeki kadınlarda sık görülen sıcak basması, terleme ve uyku problemleri gibi belirtileri hafifletebilir. Bitkinin içerdiği izoflavonlar, vazomotor belirtileri etkileyen hormonal değişikliklere karşı koruyucu olabilir. Kırmızı yonca genellikle bitki çayı veya bitkisel takviye şeklinde kullanılır.